I just wanna love who you really.
Herkese selamlar arkadaşlar, ben Aşil. Bugün sizlerle birlikte Kagura oynayacağız. Takımımız gördüğünüz gibi karşı piklerden daha hoş. İnşallah güzel bir video çıkar. Öğretici bir video şeklinde çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Mid lane'e gitmeyi düşünüyorum. İnşallah mid salarlar. Kagura bildiğiniz gibi eskimeyen, sürekli olarak metada kalan bir şampiyon. Gerçekten çok güçlü. Karşımıza kim gelecek? Gord gelir büyük ihtimalle. Gord gelsin de bir dövelim onu ya. Alev atışı ne ya? Abi çok güçlü bir şey bu alev atışı ya. Utanmasa tekleyecek artık yani. Gitti o red'i çaldırdılar bak. Şimdi deli dana gibi koşacaklar. Geldim de yetişemeyiz abi biz o adama. Fırla da almıştır o adam. Eşeklik sizde ama. Ne diyeyim yani. Ulan onlar bizimkisini çaldıysa biz de onlarınkisini çalarız. Hadi eyvallah. Diyeceğim inşallah deriz hadi eyvallah diye. Kaçtık gibi ya. Kaçtık kaçtık. Yedirmem o Blue'yu size. Şuradan bir Gord çıkmaz inşallah. Güzel başladık diyeceğim de. Efendim canım. Çıkayım. Çıkayım. Okey. Ne var karşıda? Tigra var. Tamam. En azından çok dayak yemeyiz. Biraz yeriz. Ama Karina tam cank olmuş abi. Her şeyi süpürüyor şu an. Red'e gitti abi onlar. Gel. Gel dayak atacağız gel. Gelmen lazım. Öyle bir dünya yok canımın içi.
Hadi be. Çok güzel be. Yakmaya öldü büyük ihtimalle. Güzel başladık ya. Rakibin blue'su çıkacak abi. Rakipte blue çıkacak. <laughs> Ne işin var burada kral? Git takıl ya. Diyorsun. Diyorsun geldim. Geldim abi geldim. Oynayacağız ona. Yemezler. Odette. Odette git Odette. Odette git ulan. Dayak yiyeceksin bak. Abi niye atlamıyorsun? Peki Günever harbi niye atlamıyorsun? Blue'um da bitti. Rakibin Blue'su çıktı abi. Ben nasıl dayanacağım burada? Ben nasıl dayanacağım bunlara? Beni rahatlatman lazım Karina. Aldın inşallah o Blue'yu. Alamamışlar ya. Ben buradan bunu almaya kalksam ne olur? Hiçbir şeyim kalmadı yalnız. İyi, herkes mid lane'de. Güzel gidiyoruz ya. Takım gerçekten önde yani şu an. Bana blue salman lazım. Granger ciddi ciddi blue mu alıyorsun sen? Sal onu bana. Oynamam ki. Sen ciddi misin ya? Abi ya. Gel de bunlara karşı oyun oyna şimdi ya. Ulan Granger var ya, beni oyundan düşürdün ya. Abi nasıl bir hatasın sen ya? Granger ciddi olamazsın. Çok kızdım şu an ya. La havle ve la kuvvete. Mana kalmadı ya.
Cidden Blue alma. Güzel kardeşim. Ki ben de bir işe yarayabileyim değil mi yani? Sen Granger'sın ya. Manan yok, bir şeyin yok. BS kasmıyorsun. Ha neye güvenerek bir Blue alabilir ki bir Granger? Git redini al, paşa paşa otur işte. Gel gel bir şey anlatacağım sana, gel. Hop. Bu da düştü. Granger'da smite da yok. Ciddi misin ya? Abi bana bir şeyler salın ya. Ben de oyun oynayayım. Smite attığımız halde alamadık bir de, şaka gibi. Şimdi de bu alacak Blue'yu. Ulti falan her şeyi atacağım abi. Benim bunu almam gerekiyor. Gelip de zaten almaya falan kalkarsa direkt bırakırım oyunu yani. Boşu boşuna oynamayacağım. Beni acayip geriye düşürdü ya. Öldük. Çok iyisin be. Sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Tövbe yarabbi. Karşı taraf da birazcık yeteneksiz gibi ama. Gördüğünüz gibi abi Kagura ciddi şekilde güçlü bir şampiyon. Yeter ki Blue'su çalınmasın. Oyna abi şu red buff'a. O sniper'la vuracağım seni ama üzüleceksin. Sayın Moskov. Kim varmış burada? Aynen kankam. Öldüm şu an. Aynen. Granger'a ciddi şekilde sinir olmaya başladım yalnız. Benim hatam. Benim hatam.
Abi adam 6800'de hala farm çalmaya çalışıyor. Taşısın ama ya, ne yapayım, ne diyeyim yani. Neymiş? Cyprus ne demek? Cyprus mu? Öyle bir şey. Cyprus. Moskova da güzel kasılmış aslında. Karina sal be kral. Gözünü seveyim sal be. Aslansın sen. Sen kralsın. Uf, manyağım var benim orada. Abi benim orada manyağım var. Gözünü seveyim be. Gelin lan buraya. Gel lan buraya. Tamam gel oynayalım. Gel oynayalım. Ah be kardeşim ya. Ne kadar kötü bu ultiydi, gördünüz değil mi? Kör oldum. Granger sen de keşke vursaydın minyona. Şaka mı yaptın? <laughs> Tigra vazgeçmiyor yalnız ha. Bildiğim vazgeçmiyor adam. Aynen, aynen. Yedim ben onu bak şu an. Size ben bir oyun düşüneceğim ama nasıl yapacağız? Franco <laughs> ama mısın be kardeşim? Oradan da çekersin yani. Niye bunların hepsi benim üstüme oynamaya çalışıyor? Oo. Çok güzeldi. Hemen fıskı attı ya. Fiske atmasaydı güzel bir ateş ederdik orada ya.
Hasarları yetmiyor şu an. XP'de çok geride oldukları için dövüyorum yani. Yoksa bu atarları yapamayız karşıya. Öleceğim lan, öleceğim. Git. Odette Hanzo report. Oğlum onlar bizden lan. Odette bizden lan. <laughs> Karina'dan da hiçbir şey sekmiyor yalnız. Maşallah hepsini çaldı. Can çalmamızı çıktık bu saatten sonra. Onlar düşünsün abi. Oo, Moskova'dan yarı can alıyoruz. Ben öldüm ama. Wipe out mu? Gord yaşıyor. Bizi de Gord düşürdü zaten ya. Birazcık ezildi ama karşı rakip inşallah sur vermezler. Odette çekecek şimdi seni bak. Birazcık hatalı oynuyorsunuz ama neyse. Karina çok öldü ama ne yapması gerektiğini, nerede nasıl davranması gerektiğini iyi biliyor çocuk ya. Başarılı karakter yani, oynuyor. Ben red alsam bana ne faydası olur bu red'in? Çalacak mısın bunu? Aynen, git bloğunu al. Granger biz de oynayalım ya. Granger'ın düşmesini istiyorum. Çok iyi oyun yaptı adam. Ölmeyeyim lan. Ama sen öldün. Abi Kagura'nın üstüne öyle kör gibi atlanır mı ya? Base'de kesebilir miyim lan ben bunu? Hohoho. Öldük. Maç bitti. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah keyif almışsınızdır. Güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Beğendiyseniz bu videoyu rica ediyorum kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen şeyi göstereceğim size.
Bilgiyi göstereceğim ve sonra kaçacağım. %30 hasar vermişiz. %4 kule hasarı. %22 de hasar almışız arkadaşlar. Gayet güzel bir maç olmuş.
From my home. And I don't wanna leave this complicated. I don't wanna leave at all, but I know I can make it all worth more than maybe. I know I can change it all.